Evet. Kirazların altı bitti sayılır. Ama yoruldum. Pisottan kurtardık. Şimdi Monila ilacına sıra geldi. Tabii daha vişnelerin altı biçilecek. Neyse, nasipse onu da yaparız. Evet. Bu sarı püsküllü ot sardı. Mecbur. Şimdikten biçiyoruz. Yoksa tohuma kaçarsa hiç baş edemeyeceğiz. Evet. Taraflar tamam ama neyse. Yarın da öbür tarafı biçeceğiz inşallah. Geçen hafta biçtiğim yerin otunu komşu besicilere verdim. Beste yapıp topladılar. Bir kısmını götürüyorlar. Yağmurlardan dolayı kalan tarafı biçememiştik. Bugün geldik. Oğlum da burada. Evet. Biçim yapıyor. Öbür makineyle de ben biçiyorum. Bugün inşallah biçim bitiririz. Monila ilacını yapamadık. Yağmurlardan dolayı. Çiçekler dökülmeye başladı. Olmazsa ileriki bir zamanda yapacağız. Evet, buradan bahçelerde otla mücadeleyle ilgili bir video yapmaya çalıştım. Evet. Herkese iyi seyirler.
Evet. Her şey emekli oluyor. Bayağı bir biçim yaptık. Tahminim bugün bitiririz. İnşallah bir aksilik olmazsa bayağı biçildi. Evet. Toprakla uğraşmak zor. Evet. Buradan bu videoyu seyreden herkese selam yolluyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinize kolay gelsin.